Herkese selamlar dostlarım. Oyuncu kariyeriyle tekrar sizlerleyim. En son maçta son saniye golüyle mağlup etmiştik Mersin İdman Yurdu'nu. Benim golümle. Gerçekten o anki izlediğim görüntülerde kendimden geçmişim gerçekten. Çok heyecanlı bir maçtı. Şimdi iç sahada Atatürk Stadı'nda, Gençler Birliği Atatürk Stadı'nda Galatasaray'ı konuk edeceğiz. Bakalım ben neler yapabileceğim, neler göstereceğim. Maçta oynayacağım. Kadroya seçildim. Çok umutluyum gerçekten. Bakalım neler göreceğiz. Evet, iç saha formamızı giydik. Rakibi beyaz yapacağız çünkü bildiğiniz gibi iç saha formamız ya da dış saha formamızda bir özellik yok. İkisi de aynı. Haydi çocuklar, haydi Ceyhun, haydi bakalım. Evet, Atatürk Stadı'ndayız.
Welcome to EA Sports live coverage of this today it's against unbeaten in the league, early in the season, mind you.
Güzel bir atmosfer, bulutlu bir hava, her an yağmur yağabilecek bir hava. Seremoniyi izleyeceğiz.
So let's go straight to the ground.
Martin Tyler, Alan Smith görüntüde.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
Hello, everybody. I'm Martin Tyler.
Güzel bir koreografi. Gençler Birliği Galatasaray'ı konuk ediyor.
Alongside me, the familiar voice of Alan Smith.
This should be a cracker today.
Ateşli bir taraftar var.
Really looking forward to it.
Görüntüde Gençler Birliği oyuncu ve arkada zıplayan Ceyhun. Can Gosso sırma saçlarıyla görüntüde. Gerçekten güzel bir atmosfer. Görüntüdeki oyuncu Sabri'ye benziyor. Kim olduğu belli değil şu an için. Sabri, evet Sabri. Muslera gözlerini açmış dikmiş.
Line up for the home side.
Maçın başlamasını bekliyor. Evet, ilk 18 görüntüde, ilk 11'de sahada. Ceyhun Stancu'ya servis yapabilecek mi? Ceyhun gollerinde devam edebilecek mi? Görüntü bunu gösteriyor. Çok şey bekliyorlar Ceyhun'dan.
This is the lineup for the away side.
Fenerbahçe'den altyapıdan transferi gerçekten önemli.
Alan, give us the mood of the away side the home side.
Galatasaray'ın 11'de eksiksiz sahada.
Well, quite often you see the team comes out and they're anxious to prove all their detractors wrong.
Şezu yok. Yerine Hakan Balta sahada olacak. Tek eksik.
We all thought would finish towards the bottom. They might still do, Martin, but they've started so well.
Evet, maça başlayacağız.
Gökberk Topalli.
Ve Ceyhun topa başladı. Gosso. Lay lay sesleri kulağınıza kadar geliyordur umarım. Ceyhun. Ceyhun. Doğa Kaya. Doğa. Ceyhun. Ceyhun aldı ama defansta Semih Kaya tecrübesini konuşturdu.
Really well done. Good defending. Gosso.
Can Gosso Umut Bulat kaptırdı. Snyder.
Yasin Öztekin.
Yasin, bu bölüm gerçekten özel. Galatasaray'la oynayacağız.
No booking from the referee, just a free kick.
Bakalım Ceyhun Galatasaray'a neler yapabilecek? Galatasaray karşısında neler gösterecek? Evet. Ceyhun defansına yardıma geldi. Hakan.
They've linked up well.
Doğa. Guido Koçer.
Diverted it away.
Duško Tosic.
There's a chance playing at home to extend this run of two consecutive victories into three.
Ceyhun. Tek pas. Guido.
Yeah, and the way they played in those previous two, I can see them making it three as well.
Doğa. Doğa. Ceyhun aldı. İstemeden artık bize güveniyorlar herhalde. Ceyhun. Ceyhun güzel bir pas.
Goal. Great work from the goalkeeper.
Ama offside.
That's a brilliant call by the assistant for the offside.
Stancu'dan değişik hareketler hakeme. Böyle anlaşmaya çalışıyor.
He went too early there.
Anlam veremedik. Offside. Çok kıl payı offside. Gerçekten hakemin gözlerine hayranım.
Duško Tosic.
Tosic. Ceyhun.
Onto the attack now.
Ceyhun kaptırdı. Can Gosso. Ceyhun.
Journey.
Ceyhun'dan güzel bir pas. Doğa. Stancu. Nemanja. Ceyhun. Güzel bir ara pası. Can Kosso. Stancu ve gol oldu, gol. Yine hata başlattık. Yine güzel bir pas. Yine Can Kosso. Yine Stancu. Evet, Galatasaray Gençler Birliği karşısında 1-0 mağlup. Eski oyuncuları Stancu'nun golü. Stancu'yu boş geçmedi. Yine Galatasaray alanı. Muslera üzgün. Aman Allah'ım diyor. Aman Allah'ım neler oluyor bu takıma diyor. Kosso sert bir vuruş. 10 numaralı formasıyla Bogdan Stancu. Güzel bir gol. Görüntüde Stancu 3. golü.
Well, that's the first goal of the game. It's 1-0.
Ceyhun 6.1. Atağı başlatan oyuncuydu Snyder. Snyder.
Umut Bulut.
Umut.
Felipe Melo.
Felipe Melo. Offside.
Oh, too early, offside.
Topun başında Ahmet.
Duško Tosic.
Tosic. Ceyhun. Tek top. Guido. Ceyhun'a verdi. Ceyhun'dan güzel bir pas. Harika aldı topu. Ceyhun gitti. Geriye çekti. Ceyhun'dan güzel bir pas. Söke söke. Ceyhun.
And a quick return pass.
Ceyhun'dan akıl dolu bir pas. Hakan Balta kaleci Muslera'ya indirdi.
Thoughtful pass. Didn't quite come off for them. The defender did well.
Açıkça size söylüyorum. Gençler Birliği benden çok şey bekliyor. Ceyhun'dan çok şey bekliyor. Ben istemeden attığı paslar gerçekten mutluluk verici. Semih.
Some options now for the pass.
Felipe Melo.
Melo.
Yasin Öztekin.
Yasin Öztekin.
Well, that'll be a throw.
Yasin.
Just spotted the ball up and they're playing.
Buruma. Buruma kaptırmadı.
Trying to find a way through here, probing away.
Ceyhun her an alabilirdi. Yasin.
Right in quickly to try and win the ball back.
Güzel bir pas Guido'ya. Ceyhun.
Czerny.
Cancak. Duşko.
Quickly back to his feet. Very good passes. This team passing the ball beautifully.
Melo topu kaptı.
Yasin Öztekin.
Yasin.
This could be it.
Umut, Umut, Umut vurdurmayın.
He just displayed his eagerness to try and get in.
Kaleci Ramazan ama offside.
They're holding a high line, but he's offside.
Yeah, you do have to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back.
Sedat Bayrak. Endirekt serbest vuruş kullandı. Ahmet. Guido, Ceyhun.
Czerny.
Ceyhun'dan Cancak. Çok sert.
The referee's going to make up his mind.
Buruma'dan çok sert bir hareket. Guido Koçer'e.
And just see as well, Gökberk Topaloglu.
Kırmızı kart. Galatasaray kırmızı kartla 10 kişi kaldı.
Red card.
Yeah, I think the ref's made the correct call there.
Buruma kırmızı kart gördü. Bir anda gözleri
Challenge from the player.
Well, that's easily going the right there.
bal taşı gibi açıldı. Gerçekten sert, arkadan sert bir müdahale.
Well, it is. He thought he could win it, but just a fraction off.
Tecrübesiz oyuncuların yapabileceği bir müdahale. Guido Koçer buna ne gerek var dedi. Buna ne gerek var dedi. Kırmızı kartı gördü. Şu an Gençler Birliği 1-0 önde ve rakip 10 kişi. Gerçekten önemli bir şansa sahip Gençler Birliği.
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal. Just squeeze in another look at that goal, Alan.
Topun başında Guido. Ceyhun. Ceyhun vurmak istedi. Umut. Dakika 31. Umut.
Will be their throw.
Duşko. Ceyhun.
Czerny.
Ceyhun. Oyun yönünü açtı Stanko. Hakan. Nemanja Tomic.
Can cross it.
Ceyhun'a gelmedi top. Doğa. Selçuk. Snyder.
Umut Bulut.
Umut. Umut. Kendi kendine çalım attı bir an. Umut.
There's the ball in. Passing in front of the opposition, but they're keeping the ball.
Alex Telles. Ceyhun kaptı.
That's important.
Ceyhun araya girdi. Ceyhun gitti. Ceyhun gidiyor. Ceyhun. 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 Aman Allah'ım, nereye o pas?
It's their ball again.
Nereye o pas?
Good intercepting play. Felipe Melo.
Snyder.
Umut Bulut.
Umut Belet.
Back to him again. And he's reached it well.
Umut. Guido.
Gosso.
Gosso'dan Ceyhun. Ceyhun'dan güzel bir pas Cancak. Guido Koçer.
Brilliant team play this, with the passing, the movement off the ball to make the passing possible.
Stancu.
The chance, got to back on the post.
Stancu! Direkt. Aman Allah'ım, kaçan gole bak. Alex Telles.
Throw in here.
Nemanja Tomic. Taç Alex Telles kullanacak.
Yasin Öztekin.
Yasin. Yasin. Yasin kaptırır mı Ceyhun'a? Kaptırmadı. Tomic.
Felipe Melo.
Cancak. Ceyhun.
Journey. Alex Telles.
Ah. Selçuk. Yasin. Gençler Birliği taraftarlar çılgına döndü. Guido. Ceyhun.
Journey. Good control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Melo. Ahmet. Cancak. Ceyhun. Ceyhun'dan güzel bir pas. Lan tut artık. Oho. Ayıptır ya. Tutun bunları. Ceyhun'u üzüyorsunuz ama. Ceyhun kötü pas atmış oluyor. Ama aslında güzel pas. Artık son saniyeler ilk yarıda ve maçın ilk yarısı sona erdi.
The referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
Stancu'nun attığı gol, Galatasaray'ın yediği kırmızı kart, ilk yarının olayları.
There's one moment in this first half that has set the tongues a-wagging, and that was the sending off, Alan.
Yeah, and to have it come so early in the game with so much heat.
Devam ediyoruz.
We're ready for the second half, and so too at Galatasaray, who started.
Sneijder, Ceyhun, Guido, Stancu, Doğa, Doğa,
Journey.
Doğa'dan Cak Cak, Cak Cak almadı.
Gossa. Took just in time. In the end, a fantastic clearance. Dusko Tosic.
Şu an 6 ile oynuyoruz. Tosic, Guido. Sabri geldi aldı. Ceyhun'dan söktü aldı. Topu ayağımızda bırakmamamız lazım. Bu hatayı yapabiliyoruz.
He's left them all behind. Felipe Melo.
Felipe. Selçuk.
Goodness, they needed him then to clear that.
Ceyhun araya girdi. Semih. Alex.
Felipe Melo.
Melo. Melo.
And in he goes with the tackle.
Kaptırdılar. Ama serbest vuruş.
The penalty here.
Bir kart gelecek mi Sedat'a? Evet, Sedat da, o aman Allah'ım, Sedat da kırmızı gördü.
The referee's waiting for a card. It's a red one. Given the penalty, yes, that was inevitable.
Bu hakem neyin nesi?
I think so, Martin.
Sedat da kırmızı gördü.
No choice whatsoever given the current laws, and yeah, it's all gone wrong for the team.
Olamaz. Bu adam neyin nesi? Kırmızıya karşı kırmızı mı olmak zorunda?
Rash, Alan, reckless. Well, he's dived in.
Sneijder kendini yerde buldu.
It's a reckless one.
Gerçekten inanılmaz. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Karşıya, karşılığa karşı oldu bu iş. Ooo. Penaltıyı yedik.
Oh, he's
Kaleci Ramazan.
That is exquisitely wide and two strong hands to the ball.
Koçumsun Ramazan. Davulcum benim.
Brilliant.
Koçumsun Ramazan. Duşko. Ceyhun. Cancak. Sneijder penaltıdan yararlanamadı. 10 kişilik Gençler Birliği. Yahu yapmayın böyle paslar.
got the ball back through very good interception.
Gıcık gıcık paslar atıyorsunuz bana.
Good tackle. Gosso.
Ceyhun.
Journey.
Allah Allah. Al şunu.
Alex Telles.
Daha alışamadık takıma ya. Gerçekten kötü bir görüntü profil çiziyorum ama olacak.
Felipe Melo. Good strong challenge.
Olacak. Sonucu olacak. Melo istemeden çalım attı.
That's good pressing play from this team and the tackler in particular.
Ceyhun hızla rakip sahaya girme. O Melo vücudunu koydu.
Sabri.
Gerçekten iyi koydu. Sarbi. Sabri.
Wesley Sneijder. Good forward play from them.
Ceyhun girmeye çalıştı ama olmadı.
Alex Telles.
Alex Telles dakika 65. Hadi çocuklar.
Here comes the cross.
Ceyhun araya girdi.
Defender deals with the cross easily.
Topu çıkarttı Cancak ama Selçuk'a kaptırdı.
Excellent defensive tackle. Czerny.
Guido.
That will help ease the pressure.
Abi nereye atıyorsun ya?
Gone out over the touchline. That'll be a throw to the opposition.
İlginç ilginç yerlere toplar gidiyor ya.
Well, the team that are in front are going to try and keep in front with a change here. A player being brought on from the bench. Czerny.
Ah be. Bir plasa gönderelim dedik ama.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that the game has been as even as it seems.
Gençler Birliği %52 ile daha fazla oynuyor topla.
The figures to back that up.
Yeah, I mean, I think we thought coming into this match, Martin, that it would be evenly matched. And it's been the case here.
Czerny.
Ah ah. Harika bir pas Burak'a.
Can they do it in these closing minutes?
Well, the manager on the sidelines has made his intentions clear.
Orta, top dışarıda.
He's waving quite a few defenders forward.
Out.
They're just going to get that ball into the box, whichever way is possible.
Ramo harika penaltı çıkarttı. Hakan. Ceyhun.
Gosso. Czerny.
Ceyhun. Petrovic.
Well, this is how the game many people believe should be played. It's always been a passing game, but they pass with purpose too. They have, and I love the way they're using the full width of the pitch here.
Ceyhun aldı. Ceyhun gidiyor. Ceyhun gitti. Allah be.
He's got it away, and that's what you have to do.
Güzel geldik. Güzel paslaşmaların sonucu meyvesi olabilirdi bu. Ceyhun aldı.
And it's gone out for a throw.
Güzel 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 güzel. Çok iyi. İş yapıyoruz sonuçta.
Substitution time.
6.1 kötü olmasa da kaldığımız yerdeyiz.
Advantage. And it's gone out for a throw-in.
Taç. Taçı kullanacak Ceyhun. Tomic.
Czerny.
Güzel bir pas Stanko.
You can see, oh, he's hurt a leg muscle, able to make a good interception.
Abi nereye bu pas ya? Akıl var, mantık var. Sakatlandık.
It's time for the substitutes, I think, and the substitution for the home team here.
Yorgunuz şu an.
He might be through.
Yemeyin. Aman.
Get the shot out. It's still in play. Well, this could be a chance because Galatasaray.
Hadi Ceyo, hadi Ceyo, hadi Ceyo. Maçın kalanını simüle edeceğiz. Evet, sakatlandık dostlarım. Edelim. Yo, edelim ya. Yenmişsek yenmişiz zaten. Ne oldu? Bakalım sezonda. Evet, yenmişiz dostlarım. Evet. Hemen şu transfer sezonuna geçelim. Bizi ilgilendirmeyen bir şey aslında. Evet dostlarım. Bu sizi ilgilendirmediği için, gerçi bizi de ilgilendirmiyor, sizi değil, nasıl yani? Yo, bu bizi de ilgilendirmiyor çünkü transferimizi yaptık. Transfer sezonu sizinle geçirmeyeceğim. Dostlarım şimdilik bu bölümden bu kadar. Güzel bir Galatasaray galibiyeti aldık. İyi paslaşmalar yaptık. Küçük nüanslarla maçı geçiştirdik. Artan becerilerimiz var. Şimdilik sizlerden izin istiyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.